3 yıl boyunca sürekli her gün anıtın önünden geçerdim. Belki ilk kıtanın ikinci mısrasındaki mısrası da o günlerden gönlümüze düşmüş olabilir. Ayrıca babam dahil olmak üzere çevremdeki aile büyüklerimin de önceleri Kardemir'de ne zor şartlarda çalıştığını, ne zor şartlarda işe gidip geldiklerini dinleyerek büyüdük. Şimdi böyle bir iklimde yetişince, bu duygularla çalışınca marşı yazmak benim için çok da zor olmadı. Döküldü ilk demir, başladı hamle. Burada atıldı tarihe imza. Giderken yolumuz refaha düze, senin eserin ülkem Kardemir. Dayadın sırtını tarihe töze, durmadan ürettin, nar oldun öze. Can oldun, kan oldun bayıra düze, senin eserin ülkem Kardemir. Fabrikalar kurdun, köprüler yaptın, dağlara, taşlara imzanı attın. Ne söylesek de ödenmez hakkın, senin eserindir ülkem Kardemir. Sevgidir hamurun, sadakat harcın, sınırları aştı üretim gücün. Onlarca ülkede, dillerde ismin, senin eserin ülkem Kardemir. Dünya döndükçe sen var olacaksın, kalplerde, gönüllerde taht kuracaksın. İstikbalde dahi var olacaksın, senin eserindir ülkem Kardemir.
Taht kuracaksın, İstikbalde dahi taht olacaksın. Senin eserin ülkem Kardemir.